11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün kayınpederi için cenaze töreni düzenleniyor.
Lillahi Rabbil alemin.
Şimdi cenaze namazı
Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve
kılınacak. Başbakan orada, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan orada. Ayrıca siyasetçiler ilk bakışta göze çarpıyor. Yer İstanbul Tatbikat Camii mutlaka hatırlanacaktır. Daha kısa süre önce bu camide Mustafa Koç'un cenaze töreni yapılmıştı.
geçmişlerimizi rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Cemaatimize ve ehli İslam'a sağlık, sıhhat ve afiyet ihsan eyle ya Rabbi.
Şimdi ise 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün eşi Hayrünnisa Gül'ün babası son yolculuğa uğurlanıyor bu cenaze töreniyle.
Senin yolunda gidenlerden eyle ya Rabbi. Senin yolunda gidenlere destek olanlardan eyle ya Rabbi. Senin yolunda giderken karşımıza çıkacak engelleri def-u raf etmede bizlere imdad eyle ya Rabbi. Merhum Ahmet ağabeyimizin geride kalan eşine, çocuklarına, torunlarına, bütün yakınlarına, sevenlerine sabrı cemil ve ecri cezil ihsan eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.
Sesini duyduğumuz kişi, cenaze namazını kıldıran kişi de İstanbul Müftüsü. Bu noktanın da bir altını çizelim. Tekrar edelim, ekran başına yeni geçenler varsa 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün eşi Hayrünnisa Gül'ün babası bu törenle son yolculuğa uğurlanıyor. Bu tören vesilesiyle 11. ve 12. Cumhurbaşkanı'nı yan yana görüyoruz. Bu siyasi açıdan dikkat çekici bir durum diye değerlendirilebilir. Çünkü iki isim daha kısa süre önce Ankara'da bir araya gelmişti. Bu Ankara kulislerinde de bu görüşme sürpriz görüşme diye nitelendirilmişti. Çünkü o görüşmeden kısa süre önce de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurucuları diyebileceğimiz tecrübeli isimleri eleştiriler gündeme getirmişti. AK Parti ile ilgili eleştirileri gündeme getirmişti. Akabinde Abdullah Gül'le Recep Tayyip Erdoğan bir araya gelmişti. Şimdi cenaze töreni vesilesiyle 11. ve 12. Cumhurbaşkanı tekrar bir arada.
Erhan, şu anda cenaze namazı kılınıyor. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün kayınpederi Ahmet Özyurt için 76 yaşındaydı. Bir süredir İstanbul'da özel bir hastanede tedavi görüyordu ve dün hayatını kaybetti. Çoklu organ yetmezliği nedeniyle vefat ettiği açıklandı. Cenaze namazı İstanbul'da Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin camiinde kılınıyor. Cenaze töreni düzenleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Ahmet Davutoğlu, çok sayıda bakan, AK Partili milletvekilleri, AK Partili eski milletvekilleri ve eski bakanlar bu acılı günde Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve eşi Hayrünnisa Gül'ü yalnız bırakmıyor. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve eşi Hayrünnisa Gül yaklaşık bir saat önce, 1,5 saat önce camiye gelmişlerdi. Taziyeleri kabul ettiler. Şimdi de cenaze namazı kılınıyor. Ahmet.